Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Umarım iyi bir hafta sonu geçirmişsinizdir. Yarın itibariyle piyasalarda tekrardan bir hareketlenme gözlenecek. Piyasalarda bizleri bu hafta neler bekliyor bir onlara kısaca göz atacağız. Bu süre zarfında da sizlere elimden geldiğince ürünler hakkında detaylı bilgi sunacağım. Ürünlere geçmeden önce bu hafta bizleri neler bekliyor? Öncelikle buraya bir göz atalım. Şimdi pazartesi günü Japonya tarafından gayri safi büyüme verisi açıklanacak. Salı günü ABD tarafından JOLTS dediğimiz iş imkanları ve personel değişim oranı ki her hafta açıklanmaya başladı. Çarşamba günü Kanada'dan faiz kararı var. Ama esas önemli nokta akşam 22.00'da ABD tarafından gelecek faiz kararı ve 22.30'da FOMC basın toplantısı arkadaşlar. Şimdi faiz kararı normalde ABD'de Aralık ayı için 25 baz puan bir fiyatlanması gerçekleşti. Eğer Trump'ın baskısı bir işe yararsa 50 baz puan bize gösterebilir. Çünkü neden? Piyasadaki risk iştahı artabilir böyle bir durumda. 25 baz puan gelirse tabii ki de sürpriz olmayacak. Çünkü bizler de 25 baz puan bekliyoruz. Perşembe günü ise Türkiye'den bir faiz kararı açıklanacak. Beklenti 100 baz puanlık bir faiz indirimi. Şubat ayında tekrardan Türkiye'de 250 baz puan bir faiz indirimi bekleniyor. Bununla birlikte Borsa İstanbul'un 2026'nın ilk çeyreğinde artık yukarı yönlü hareket etmesini bekleyeceğiz. Önemli olan gelecek hafta. Yani baktığımız zaman da ayın 15'i ve 16'sından sonra bizleri neler bekliyor? Burası bizler için çok önemli. Bu hafta evet faiz kararı var ama emin olun ki gelecek hafta faiz kararını gölgede bırakacak veriler açıklanacaktır. Bunlardan bir tanesi tarım dışı istihdam verisi. Bu veri biliyorsunuz ki her ayın ilk cuma günü açıklanacak bir veriydi ama ABD hükümetinin kapanması, işte personelin ücretsiz ya da ücretli izne çıkması gibi etkenler durum söz konusuydu. Tarım dışında şu anda önümüzdeki salı günü bir veri bekleniyor. İşsizlik verisi, perakende satışlar, işsizlik, PMI büyüme verileri. Çarşamba günü tarafında İngiltere'de ve Avrupa bölgesinde enflasyon verisi açıklanacak. Perşembe günü ise baktığımız zaman da İngiltere ve Euro bölgesinde faiz kararı açıklanacak. ABD tarafından enflasyon verisi açıklanacak. Cuma günü Japonya'da faiz kararı ve ABD tarafından çekirdek kişisel tüketim gibi veriler açıklanacaktır. Yani şunu kısaca özetleyebilirim. Çarşambadan sonra piyasa güzel bir şekilde hareketlenmeye başlıyor. Peki piyasada bizleri neler bekleyecek? Çok basit. Şimdi Borsa İstanbul'dan başlayalım. Borsa İstanbul'da şu anda 4 saatlik bir grafiğe baktığımızda 50 günlük ve 100 günlük, 200 günlük ortalamanın üstünde bulunuyor. Peki bu bizlere yükselişin kesin olarak geldiğini gösteriyor mu? Tabii ki de hayır. Borsa İstanbul önünde 11.275 direnci var. Bu direnci aşmadığı sürece, şu kutucuğun içini açmadığı sürece Biz Borsa İstanbul'da artık bu saatten sonra yukarı yönlü hareket bekliyoruz diyemeyiz. Borsa İstanbul yatırımcısı maalesef ki 2024'ten beri, özellikle 2023'ün sonlarından beri bir türlü yüzü gülmüyor. Borsa İstanbul'da sadece kısa vadede al-sat yaparak bu zamanda para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Çok çok uzun vadede maalesef enflasyona yenik düşüyor hisselerimiz ve elde ettiğimiz kazançların bir değeri kalmıyor. Gelelim Nasdaq'a. Nasdaq'ı ben sizlere daha öncesinde belirtmiştim arkadaşlar. Nasıl belirtmiştim? Nasdaq'ta bir yükseliş beklentimiz vardı. Şu seviyelerden itibaren Nasdaq'ta artık yükseliş beklentisinin oluşacağını ve yükselişin 25.800 seviyesine doğru ilk karımızı alacağımızı belirtmiştik. İlk verdiğimiz hedef gerçekleşti. Ardından ikinci hedefimiz 26.000 seviyeler arkadaşlar. Bu seviyeler. Bu seviyelere gelince yine aynı şekilde kar oranımızı alın. Nasdaq için geriye çekilen her dilim, yani her geriye çekilen bir ürün bizler için alış fırsatıdır. Ki sizler Forex'te işlem yapıyorsunuz. İki yönlü bir piyasada işlem yapıyorsunuz. Verdiğim bilgiler yatırım tavsiyesi içermemektedir arkadaşlar. Kendi analizlerinizi, kendi teminat seviyenizi, kendi bakiyenizi buna göre sağlayabilirsiniz. Ben sadece burada kendi beklentilerimi paylaşıyorum. Tabii ki de beklentilerimiz gerçekleşiyor. Şükürler olsun. Ulaşabildiğimiz insanlara ulaşıyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu durumda da bizler mutlu oluyoruz arkadaşlar. Şimdi Nasdaq'ta bundan sonraki hedefimiz 26.000. Burada Nasdaq geri çekilmeler bizler için alım fırsatı. 25.300, 25.100 seviyeleri bizler için, bir önceki videomu izleyen arkadaşlar da zaten bunu görmüşlerdir. Her geri çekilme Nasdaq'ta bundan sonraki süre zarfında bizler için alış fırsatı. Niye? 26.300 seviyesine gelirse bu seviyelerde ben tekrardan bir red yiyeceğini düşünüyorum. Ama bizim ilk hedefimiz 200 seviyesi arkadaşlar. Pardon, 26.000 seviyesi. 200 seviyesine geldiğinde red yemesini öngörüyorum. Buradan nereye kadar red yiyebilir? Kendi tahminimle tekrardan 25.800, 25.700'e kadar geri çekilme ihtimalleri olacaktır. Belki geriye düşerse tekrar 25.100 ve 200 seviyesine geri çekilir ama burada tekrardan alış fırsatı ve fincanı tamamladı. Sırada kulpü tamamlayacağını düşünüyorum Nasdaq için. Şimdi gelelim emtia gruplarına. Platin bizler için çok değerli bir ürünlerden bir tanesi. Platin şu anda 50 günlük, 100 günlük ve 200 günlük ortalamanın üzerinde işlem görüyor. Platinde şu anda yükseliş beklentisi var ama geri çekilmelerde özellikle 1585 seviyeleri bizler için destek noktası. Bu seviyeler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir dediğim gibi ama buranın altına düşmesi bizi tekrar aşağı yönlü sürükler arkadaşlar 1510 seviyesine kadar.
Şimdi bakır verdiğimiz hedef gerçekleşti. 5,5 yani 5500 dolar seviyesini bekliyorduk arkadaşlar. 5500 dolar seviyesini ilk hedefimiz gerçekleşti. Buradan ufak bir geri çekilme bize tekrardan alım fırsatı sunup 5.67 seviyesine kadar bizleri taşıyacaktır. Bakır için söylüyorum. Alüminyum tarafına baktığımızda alüminyumda da aynı şekilde dediğim gibi bu hafta bizleri emtia gerçekten hiç üzmedi. Alüminyumda da aynı şekilde yatay ilerledi ama inişli çıkışlı ürünlerde de biliyorsunuz alım ve satım konusunda hiç riske girmeden güzel kazançlar elde edilebilir piyasa yatay ilerliyorken. Ama piyasa ne zaman para kazandırır? Hızlı hareket ettiğinde. Şimdi gelelim herkesin merak ettiği altına. Altında bizleri neler bekliyor arkadaşlar? Bakın altında zaten bir kere burada daha önceki videomda da belirttim. 20 Ekim'den sonra altın bir türlü 4260'ın üstüne atamadı. Şimdi yükselen trendlerde 5. yükselişi gerçekleştirdi benim tahminimce. 5. yükselişi gerçekleştiren bir ürün bundan sonraki süre zarfında düşüşe geçecektir. Bu benim kendi şahsi fikrimdir arkadaşlar. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi içermiyor. Bakın 13 Kasım'da 4261'i görmüş. Ardından 1 Aralık zaman diliminde de 4261'i gördü. Geçtiğimiz günde de aynı şekilde 5 Aralık'ta 2 gün Cuma günü bu seviyeleri gördü altın. Demek ki ne oluyor arkadaşlar? 4241 ve 4261 seviyesi bizler için çok önemli. 61'in üstüne atmadığı sürece altında beklediğimiz pozisyon aşağı. Peki nereye kadar gidecek? Benim kendi tahminimce altında tekrardan bir 4170 ve 4146 seviyesine kadar bir geri çekilmesi. Bu geri çekilmeler bizlere alım fırsatı sunuyor mu? Tabii ki de sunacak ama orta vade için, yıl sonu kapanış için beklentiler var tabii 4200 seviyeleri. Ama bence 4200'ün altında kapanma ihtimali de yüksek. O yüzden kendi riskinizi, kendi analizinizi gerçekleştirebilirsiniz. Altında şu seviyelere doğru bir geri çekilme ihtimali yaşanabilir arkadaşlar. Gümüş, bu sene gerçekten yatırımcısını sevindiren gümüşe gelelim. Gümüşte dediğimiz gibi formasyon itibariyle yükselen trendlerden aldığı, desteklerden aldığı tepkilerle yükselişe geçen ürün şu anda da 59 seviyesini gördü ve oradan red yedi. Şimdi gümüşte nedir arkadaşlar? Bakın şurada zaten göreceksiniz. 1 Aralık itibariyle gümüş 56.47 ile 58 yani 59 arasında hep gel git yapmış. Hep. Buraya geldiği zaman düşüyor. Buraya geldiği zaman yükseliyor. Geliyor düşüyor, geliyor düşüyor. Şimdi bundan sonraki süre zarfında gümüşte nasıl bir hareket izleyebiliriz? Gümüşte şunu gözlemleyebiliriz arkadaşlar. Eğer buranın altına düşerse demek ki gümüş 54.40 seviyesine kadar geri çekilme yaşanacaktır. Ki gümüş için artık 54.40 seviyesi güçlü bir direnç noktasıdır.
54.40'larda bizlere alım fırsatı sunuyor mu? Tabii ki de hayır. Öncelikle analiz etmeniz lazım. Buradan alacağı tepki sizler için güçlü bir mum. Yani bunların birçok etkeni var arkadaşlar. Buraya gelin alayım, işte orta vade tutayım. Hayır. Buradan bir bakarsınız 51 seviyesine kadar da geri çekilebilir. Ama önemli olan şu anda gümüşte hangi yöne doğru hareket etmesi. Biliyorsunuz piyasa yatay gittiğinde, ürün yatay gittiğinde bir anda yukarı ya da aşağı vurabiliyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Eğer yukarı vurdu, 59'un üstüne attı, ilk hedefimiz 61 ve 66 dolar seviyesi olacak. Eğer buradan 56'dan aşağı düşer, 59'un üstüne hiç çıkmazsa arkadaşlar, bundan sonraki hedefimiz orta vade için söylüyorum 51 dolar seviyesi. 51 dolar seviyesine gelindiğinde hemen alabilir miyiz? Tabii ki de hayır. Yine analizimizi yapacağız. Bakın arkadaşlar, bizim burada işimiz trade yapmak. Piyasa aşağı gidiyorsa aşağı yönlü işlem alacağız. Yukarı gidiyorsa yukarı. Ben bugün buy diyorsam, piyasa sell'e gidiyorsa yarın sell derim. Neyse onu yapmamız lazım. Çünkü bizim işimiz burada para kazanmak, para kazandırmak, yardımcı olmak. O yüzden bu piyasalarda hiçbir zaman sabit fikirli olmayın. Duygusal davranmayın. Gümüşte burada anlattığım durum okeyse şimdi petrole geçiyorum arkadaşlar. Petrolde benim daha önceki videolarımda da görmüşsünüzdür muhakkak. Petrolde beklentimiz neydi? 60 61 dolar seviyesi bizler için alım yeriydi. Doğru mu? Bakın şuradan da zaten görüntüleyebileceksiniz. Buralar hep bizler için alım yeri. Ama son zamanlarda 61 seviyesinin üstünde hep alım fırsatı vermiş. Nereye kadar? 63,5 seviyesine kadar. Şimdi sen 61'de aldığın bir ürünü, örnek vereyim. 62'de aldığın bir ürünü 63,5'ta satarsan 1,5 dolarlık yükseliş. 300 dolar teminat bağladığında ya da örnek vereyim sizlere 3000 dolar teminat bağladığında burada sen otomatikman 1 dolar hareketine 1000 dolar para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Gelelim doğalgaza, natgaza. Natgaz'da zaten sizlere beklentimin yukarı yönlü olacağını söylemiştim. 5 doların altındayken bakın, 5 doların altındayken şu seviyelerdeyken söylemiştim yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 4,5 dolardayken söylemiştim. Hedefimiz 5 dolar ve yaklaşık nereden baksanız 1 dolara yakın bir yükseliş göstermiş. Bir hafta içerisinde doğalgazda bakın. Ciddi bir yükseliş aslında. Bundan sonraki hedefimiz nedir bizim doğalgazda? Yine geri çekilmeler bizler için alım fırsatı sunabilir arkadaşlar. Bunları değerlendirmeniz lazım. Şu anda da geçmişte özellikle 22 Ağustos'ta tarihi zirveden 10 dolardan düşen doğalgaz 1,5 dolara kadar geri çekilmişti. 1,5 dolarlarda hep alım fırsatı sundu. Hep. Çünkü neden? 1,5 dolar bir kere dip, hani dip seviyeler. 1,5 dolardan sen doğalgaz almaz mısın? Alırsın tabii ki de. Düşün 1,5'tan alıp 2,5'tan satıyorsunuz. Muhteşem bir kar. O yüzden burada doğalgazda da geri çekilmeler, özellikle tekrardan 4,5 seviyelerine olan geri çekilmelerde tekrardan pozisyon izleyeceğiz. Eğer buradan alacağı bir tepkiyle bir sonraki hedefimiz 6 dolar olacaktır. Bilginiz olsun.
Şimdi gelelim kriptoya. Birçok yatırımcının merakla beklediği ürün. Şimdi öncelikle total yani kripto piyasa değerine değinmek istiyorum. Şimdi bir kere burada 3.5'un üstünü atmadığı sürece benim kendi şahsi tahminim BTC'nin bundan sonraki süre zarfında yatay ilerleyip altcoin'e ufak ufak para girişlerinin gerçekleşmesidir. Çünkü BTC bir kere 92 seviyesinin üstünü atamıyor. Bunu bir önceki videomda da söylemiştim arkadaşlar. Bakın bir önceki videomu ben ayın 30'unda paylaştım. Yani şu seviyelerden paylaşmıştım. Benim için şurası direnç noktası. 92.800 seviyeleri. 92.800'ün üstüne atmadığı sürece geri çekileceği yer 85 seviyesi. 7000 dolarlık düşüş. Buradan alacağı tepkiyle tekrar 92. Yani şuradan al, şuradan sat, şuradan sat, şuradan al, şuradan al, şuradan sat yaptığında bu piyasadan her zaman para kazanırsın. Bu sadece Forex ya da borsa için değil, kripto için de aynı şekilde geçerli. Mantığını kullanan, tecrübesini kullanan, eli ufak da olsa kuvvetli olan bakiye konusunda her zaman para kazanır. Bilginiz olsun. Evet, Ethereum'da beklentilerimiz aynı şekilde. Ethereum tarihi zirveyi ufak da olsa geçti ama maalesef yatırımcısını sevindirmedi. Ethereum'da da arkadaşlar bir geri çekilme durum söz konusu. Çünkü buradan gerçekleşecek geri çekilmeler bizleri tekrardan Ethereum'da 2300 ve 2500 seviyesine doğru geri çekilme yaşatabilir, bilginiz olsun. O yüzden daha sağlıklı ve daha dikkatli olmanızı öneriyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. İyi bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Eğitim almak isteyen arkadaşları eğitim grubumuza bekliyorum. Telegram grubumuza katılabilirsiniz. YouTube'da Telegram grubumuz aktiftir. Linke tıklayıp grubumuza dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Sağlıcakla, hoşça kalın.